Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhaba. Bugün sizlere Rus mantısı pelmen tarifi vereceğim. Bunun için öncelikle yoğurma kabımızın içerisine bir adet yumurta, bir bardak su ilave ediyoruz. Artı bir yemek, pardon, bir tatlı kaşığı da tuz ekliyoruz. Şöyle bir karıştırıp yavaş yavaş un ilavesi yapacağız. Ben toplamda dört su bardağı un kullandım. Unun kalitesine göre unun miktarı değişebilir. Daha az veya daha fazla kullanabilirsiniz. O yüzden lütfen kontrollü bir şekilde ekleyin. Orta sertlikte bir mantı hamuru yoğuruyoruz şu an. Bizim Kayseri mantısındaki e, o mantısının hamurunda olduğu gibi orta sertlikte bir hamur yoğuracağız. Yapımı oldukça kolay, basit, bir o kadar da lezzetli oluyor. Hazırlamış olduğum hamuru şöyle elimin, e, avucumun içinde de bu şekilde biraz yoğurarak hamuru özleştiriyorum. Bakın sertlik bu şekilde olmalı. Şimdi iç harcını hazırlayana kadar biraz dinlendireceğim. Ee, İsterseniz hamuru ikiye bölün veya bölmeseniz de olur. Size kalmış. Ben ikiye böldüm ve o şekilde streçliyorum. Bir servis tabağının içerisine alıp üzerine örtseniz de olur. Ben bu şekilde kenara alacağım. Bu mantıyı yaptıktan sonra pelmeni birçok şekilde pişirebiliyorsunuz. Çorbasını yapabiliyorsunuz. Normal tereyağlayıp yiyebiliyorsunuz. Havuçlu patatesli yemeğini yapabiliyorsunuz çorba şeklinde. Ben çeşit çeşit yapıyorum. Şimdi iç harcı için normalde bu kadarlık bir hamur yoğurursanız üç yüz gram kıyma yeterli. Ama ben buzdolabından, buzluktan çıkardığım etin tamamını kullanacağım. Geri kalanı tekrar başka bir şeyde kullanacağım. beş yüz gram kıyma, dört yüz gram kadar da kuru soğan kullandım. Normalde üç yüz gram kıyma kullanırsanız iki yüz gram kadar da soğan yeterli gelecektir. Yani iki adet orta boy kuru soğan yeterli gelecektir. Güzelce rondodan geçirdim. Minik minik ellerinizde doğrasanız da olur. Ben baharat olarak sadece karabiber kullanıyorum. Bir tatlı kaşığı. Bir tatlı kaşığına yakın da tuz ilavesi ediyorum. Şöyle güzelce bir karıştırıyorum. Eğer kullanmış olduğunuz tuzun acılık oranı daha fazlaysa daha az kullanabilirsiniz. Kendi kullanmış olduğunuz tuzunun ayarını bilirsiniz diye düşünüyorum. Şöyle güzelce bir karıştıracağım. Ayrıyetten içerisine çok güzel bir lezzet ve aroma verdiği için ince ince kıyılmış maydanoz ekleyeceğim. Maydanoz eklemek zorunda değilsiniz ama varsa çok güzel bir kokusu, aroması oluyor. Tavsiye ederim. Bir yarım demet, yarım demet kadar ekleyebilirsiniz.
Kalan iç harcını eğer kalırsa sizde de buzluğa atabilirsiniz ya da ertesi gün tekrar, e, şey yapabilirsiniz veya hamuru biraz daha fazla kullanıp, e, yapıp hazırlayıp buzluğa kaldırabilirsiniz. Unlamış olduğum bezeyi güzelce açıyorum. Kalınlığı da yine aynı Kayseri mantısında yapmış olduğumuz şekilde ne çok kalın ne çok ince olacak şekilde açıyorum. İlk ayırmış olduğum beze biraz daha büyüktü. Yufkam biraz daha büyük olacak diğerine göre. Bir de iki türlü kapatma aşamasını göstereceğim. Bir bıçakla kesimle, bir de bardak ağzı kesimiyle. Ya dakikalarınızı alacak bu mantı. Ee, inanın e, sizi hiç uğraştırmayacak, yormayacak. Aynı zamanda bol bir şekilde et koyabildiğimiz için bizim Kayseri mantısından çok daha lezzetli oluyor. Ben daha çok beğeniyorum. Minik minik onunla kim uğraşacak derseniz oldukça güzel. Ben davet sofraları için de hazırlıyordum. Çok fazla inceltmeyin. Çok kalın da kalmasın. Ve bu kadar yeterli. Bu şekilde olmalı. Ee, bıçakla büyük kareler şeklinde kesiyoruz. Ee, bu şekilde yaptığımızda kenarlarından çok az file vermiş oluyor fire. Ee, bardakla kestiğimizde daha çok veriyor. O yüzden tercih size kalmış. Ben ikisini de göstereceğim sizlere. Bir tık daha kalın bırakabilirsiniz. Ben birazcık ince yapmışım. Bolca iç harcından ekliyoruz. Bakın bayağı bol et koyuyoruz. Yani bu kadar et koyarsanız tabii ki lezzetli olur diyeceksiniz ama evet öyle. Şimdi kare şekilde kesmiş olduğumuz hamuru alıyoruz. Bohça kapatır gibi önce üçgen şeklinde kapatıyoruz. Uçlarını birleştiriyoruz. Ondan sonra kenarlarını alıp birbirine bu şekilde bağlıyoruz. Bu kadar basit.
Rusya'da ve Kazakistan'da, hatta Orta Asya'da oldukça yaygındır. Restoranlarda, kafelerde, hemen hemen her evde bu mantı pişirilir. Bizi izleyen Rus veya Kazak, Orta Asya'dan izleyen herhangi bir takipçimiz varsa yorumlarda bekliyorum. Normalde ben Kayseri mantısı yapmayı açıkçası çok üşenirim, çok nadir yaparım. Ama bu oldukça pratik ve kolay. Siz de benim gibiyseniz mutlaka bu tarifi deneyin, çok beğeneceksiniz. Hazırlamış olduğumuz mantıları unlayıp, e, unlamış olduğumuz tepsiye yerleştiriyoruz yapışmasın diye. Bir diğer bezeyi açtım. Bunu bir tık daha kalın bıraktım. E, bolca bu sefer çay bardağının ağzıyla kestim ve bolca yine et koyuyorum. Şimdi bunu kapatırken şöyle yarım ay şeklinde kapatıyoruz ve kenarlarına bastıra bastıra inceltiyoruz ve uçlarını birleştiriyoruz. E, bunun bardak ağzıyla kestiğimiz için çok daha orantılı ve şık duruyor. Ama çok fazla kenarlarından artmış oluyor. İşte bunu siz göz önünde bulundurun. Hangisini beğenirseniz siz de onu yapın. Kenarlarını inceltiyoruz basarak. Et koyduğumuz kısım da zaten et koyduğumuz için inceliyor. O yüzden bu bezeyi açtığınızda birazcık kalın bırakın. Yani çok inceltmeyin. Bu şekilde hazırlayıp aynı Kayseri mantısında yaptığımız gibi buzlukta da saklayabilirsiniz. Benim ufaklık götürmeye çalışıyor. Ve bu da tamam. Şimdi tencereye bolca su koydum, kaynatmaya bıraktım. Kaynamış olan suyun içerisine bir tatlı kaşığı kadar tuz ilavesi yapıyoruz. İlk açmış olduğum bezeyi kaynayan suyun içerisine ekliyorum. Kaynamaya başladıkça mantılar suyun yüzeyine çıkmaya başlayacak.
Bu şekilde suyun yüzeyine çıktıktan sonra bir iki üç dakika kadar daha haşlayalım ve kevgir yardımı ile servis tabağına alalım. Bunları, e, tadına bakıp o şekilde de çıkartabilirsiniz. Kendiniz ayarlayabilirsiniz. Bakın çok güzel hazır oldular, piştiler artık. Servis tabağına alıyoruz. Bunları servis tabağına aldıktan sonra isterseniz tereyağını eritin. Sade tereyağının üzerine döküp karıştırıp o şekilde ikram edin. İsterseniz biberli tereyağlı naneli bir sos yapıp o şekilde ikram edin. E, dilerseniz, e, ben öyle yapacağım. Sarımsaklı yoğurt ve soslu yapacağım. Veya arkadaşlar güzel havuçlu, patatesli, bezelyeli bir, e, sulu yemek yapıyorsunuz. Patates ve havuç tam pişmeden içerisine bu mantıları atıp mantılarla da haşlıyorsunuz. O da çok güzel oluyor. İsterseniz bir gün onun tarifini de ayrıntılı olarak vere-, vereyim inşallah. Evet. Şimdi ben yoğurt sosu hazırlayacağım. E, üç servis yemek, e, servis kaşığı ile, e, yoğurt ekliyorum. Yoğurdum bu sefer güzel tutmamış. Ardından iki diş sarımsak ekledim, rendeledim. Birazcık da tuz ilavesi yapıyorum. Ve güzelce pelmen mantılarının üzerine döküyorum. Diğer taraftan da bir yemek kaşığı kadar tereyağını erittim. Birazcık zeytinyağı ekledim. İçerisine de eridikten sonra toz kırmızı biber ilavesi yaptım. Üzerine de sos olarak onu dökeceğim. Ve pelmen yemeğimiz, mantımız hazır. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Bir sonraki yeni güzel tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.